Senin ondanın var ama. Bak burada polis arabası varmış. Gördün mü?
Evet, doğru. Bak helikopter.
<laughs> Evet. Polis arabası varmış kızım.
Bak diyorum. Bak diyorum.
Ama böylesi güzel değil. Kız bu nasıl takılıyor ha? Şöyleymiş. Hmm, bakalım.
Anne bak ağacı açtı.
Şurası olmasaymış. Evet, dinozor ağzını açtı. Şu üstünü de bir düzeltelim.
Bak.
İhtiyaç molası verdik. Şimdi bir e, istasyonda e, dokuz saat, toplamı dokuz saat sürüyor. Bir üç saatimiz kaldı. Bir tık tabii yorulduk arabada. Sonuçta kısıtlı alan yani. <laughs> E şimdi böyle eşim biraz çerez falan aldı. İşte çikolata, çerez bir şeyler aldık ki yolda yiyelim, sıkılmayalım diye. Tabii yenim, yanımıza böyle evden meyve falan da almıştık. Onları falan da yedik. Poğaça börek almıştık. Onları yedik. Yani arabadayken de böyle sürekli bir şeyler yiyesiniz oluyor. <laughs> Zaman da geçmiyor çünkü bir şekilde. Öyle üç saatimiz kaldı. Hayırlısıyla bir e, gideceğimiz yere varalım. Güzel bir tatil geçirelim. Güzel bir üç dört gün geçirelim. Sizler için de güzel olur umarım. Kızım dikkat et.
Minik kuşu.
<laughs>
Cik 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 ötsün
Minik kuşu.
Dik.
Mimi
Şu bohem şeyleri. <laughs> Kafe varmış burada.
Bu ses neydi ya? Aklıma bizim kediler geldi vallahi. Aa burada bir tane buldum.
Ay. Çok iyi. Mangal yeri falan diyor. Bir de market bulsak şurada. En azından sebzelerimizi alabilecek kadar.
Elimi göremiyorum lan.
Neresi?
Az kaldı hayatım.
Ya.
Ne oldu?
Yol bit. Yol da bitti. Dur bakayım neresiymiş. Neresi şimdi ben anlamadım.
Aha şunlar.
Şurası mı Fatih? Burada iki tane kapı var.
Sol beyaz ha aynen.
Anne, anne bak süt.
Ha. Ay dikkat et. Aa güzel.
Aa, bir dakika dur bakayım. Ama buradan yol gidiyor herhalde.
Ve villaya geldik arkadaşlar. Çık anneciğim. Çıkamadın mı? Dur. Dur yardım edeyim sana. Gel. Çık bir tanem. Yavaş yavaş. Şuradan telefon kılıfımı alayım daha rahat çekeyim.
Öncek,
Anneciğim karınca.
kendi
Evet karınca. Perişan olduk ya, yemin ederim. Perişan olduk. Ee, şurası arkadaşlar. Şöyle iki ayrı villa arkadaşlar. İkisi de boş. Şurada e, şeyimiz var. Bahçemiz var. Bir tanem karınca sana bir şey yapmaz. dokuz saat <laughs> yolculuktan sonra perişan oldum. Bir girelim.
Acaba arabayı kilitledi mi? Şöyle. Hmm. Şöyle bir yatak. Ya ütü masası varmış. Ütü de varmış. Ben bir de ütü getirdim. Acaba bir şey yapabiliyor muyuz ya? Burada mu- muhtemelen terlikle gezeceğiz. Çünkü yerler tam anlamıyla temiz değil. Bakalım. Şöyle havuzumuz var. Muhtemelen bu havuzun ucu diğer tarafa bakıyor. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Bakın burada iki tane yatak var. Büyük aileler için muhtemelen. Burada da bir aile yatağı, jacuzzi. Şu önce birinci villamızı gezelim. İkinci villaya bakacağım bir de. E, ikisi de boş olduğu için istediğimize gidebiliyormuşuz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Aa bakın şey varmış, vilada varmış. Bundan temizlik yapabiliriz. Ee, kahve makinemiz, ondan sonra işte kettle'ımız, çaycımız vesairemiz var. Koltuklar bu şekilde. Televizyonumuz. Güzel ya, ben beğendim ama acaba diğeri daha mı temiz, daha mı güzel, ona bir bakmak gerekiyor. Şu şekerlikleri de BİM'den almışlar. <laughs> Bak hemen tanıdım, görüyorsunuz. Şöyle bir balkon takımı var gibi ama tabii içinde pufu yok. Havuzumuz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Tabii doldurulması gerekiyor bunun. Şöyle barbeküyü göremedim. Şimdi eşim bir markete gidecek. İşte et, tavuk bir şeyler alacak. Barbeküde mangal yapmayı düşünüyoruz ama hey, burası kapalıymış. Bu şekilde. Şimdi şu birinci villadan çıktık. İkinciye giriyoruz. Ay burada hurç murç varmış. Deterjan. Hmm. Fatih boşuna ütü getirmişiz biliyor musun? Havlular falan. Bu şekilde. Önce şuraya mı geçseydik? Durun. Şurada ne varmış? Önce buralara bakalım. Hmm. Yine diğerindeki gibi şöyle bir yatak var.
Ha, bakın burasının suyu doluyor. Aa, çok derin. Alya dikkat et Alya. Şu şekilde. Ay şimdi ne yapıyor acaba şu an bak. Havuzdaki <laughs> havuzdaki pislikleri mi alıyor? Neyse işte bu şekilde. Kalabalık. Dur bakalım. Hmm. Şey bile var. Kurutma. Bakın aynı koltuk takımını buraya da koymuşlar. Bu şekilde. Hmm, güzel. Gayet güzel bence. Evet, barbeküyü gördüm. Şuradaymış barbekü. Hemen havuzun yanındaymış. Ay. Yani hangi villada kalacağımıza henüz karar veremedik. İkisinden birinde kalacağız. Ee, buranın havuzu dolmuş. Yani doldurulmuş biz geleceğimiz için. Diğerinin havuzu henüz boş. Ee, eğer diğer tarafta kalacaksak oranın havuzunu da biz kendimiz dolduracağız arkadaşlar. Geç anneciğim. Burada muhtemelen işte temiz şeyler çıkarılmış geleceğimiz için. Bu şekilde. Şimdi Alya'dan da korkuyorum. Dikkat et kızım. Bak burası yüksek. Sineklikler falan var. Ay çok yorgunum ya. Ee, dokuz saat yolculuk geldik ya. Başım inanılmaz ağrıyor. Bir de e, açlığın verdiği bir şey de var. E, eşim bir markete gitsin gelsin. Şu işte mangal yakmayı planlıyoruz bugün, bakalım. İnşallah. Şuradan hmm, şu havlu kağıtımı bir tane havlu kağıt alalım şöyle büyüğünden, yeterli bizim için. Şu rulo havlu diyor. Tuvalet kağıdı şu değil mi? Bu tuvalet kağıdı mı ya? Aynen. Şu tuvalet kağıdını alalım. Aynen şunları alalım. Şuradan bir tane şu bingoyu alalım.
Çamaşır suyu alalım da. Yumuşatıcı falan da varmış bakın. Şöyle burada şeyler var arkadaşlar. Genelde burası villa, e, turistik villalar olduğu için insanlar mesela işte e, tuvalet kağıdı dörtlü satılıyor. İşte havlu peçete ikili satılıyor falan yani
Anne incik incik. İncik gel.
şey var.
Anne incik incik.
Acaba Fatih çakmak aldı mı?
İncik incik.
Şöyle tuz alacağım. Şunlardan mı alsam diye düşünüyorum da. Yok, şu yeterli ya bizim için.
Atamam. İncik kaydı, incik dedi.
Aynen.
İncik o.
Ee, tamam anneciğim, emzik burada dursun, açamam.
İncik.
Sen emzik kullanacak yaşı çoktan geçtin. Ayrıca sen hiç emzik kullanmadın ki zaten. Şekere gerek var mı acaba ya? Bilemedim. Akşam çay demlersek.
Bebek uyuyor. Bebek uyuyor.
Bilemedim şu an. Kahve var zaten. Hmm. Küp şeker mi alsam acaba? Daha mı mantıklı acaba? Yani bilemedim. Aa, bu da açılmıyor. Niye öyle?
Baba aç, aç.
Hı.
Baba diyor, aç baba.
Ya bunun da paketi açılıyor hep ya. Hı. Şöyle alalım da. Neyse. Ee, sallama çay mı alsak acaba?
İncik kaydı yapıyor.
Bakar mısınız? Küçük küçük çaylar var ya.
İncik kaydı yapıyor.
<laughs> Küçücük. Şöyle. Ama sallama mı alsam yoksa şey mi alsam bilemedim.
Ama inci kaydı sesi.
Doğuş'un varmış mesela, şu yirmi beş adet diyor.
İnci kaydı.
Bence bunu alalım ya. Şu çünkü yani şu daha mantıklı gibi geldi. Siyah çay diyor, tamamdır.
Anne, oyuncaklar.
Şöyle ee,
Oyuncaklar.
sızma zeytinyağı diyor, ayçiçek yağı diyor. Bakayım.
Anne, inci.
Şunu mu alsam acaba?
Anne, oyuncaklar.
Şöyle Marmara Birliği'nin
Anne, Neden?
Bence bu bizim için yeterli ya. Zeytinyağı. Şöyle de varmış. yüz yirmi dokuz, bu ne alaka? Ha, köy zeytinyağıymış. Komeli'ninki varmış. yüz on dört. iki yüz yirmi dokuz falan filan işte. Şöyle küçük bir zeytinyağı alalım. Şunlar da çok büyük yani ayçiçek yağı olarak. Şu bizim için yeterli. Hı. Hadi bakalım gidiyoruz artık.
Anne. Anne bitiyor.
Yemek pişiyor kızım. Şimdi şöyle e, biraz mangallık aldık arkadaşlar. Domates, biber de közledik. Şimdi şuradaki kızım bu arada havuzda. Ee, şurada hemen masayı sileceğim. Birazcık toz olmuş çünkü. Hatta şezlonglar falan da toz. Ee, masayı sileceğim. Sonrasında yemek yiyeceğiz. Allah. Şuraları güzel misleyelim önce.
Anne baba.
Şöyle Karaca'nın bıçak seti falan var. Güzel şeyler var. Şimdi çimen çimen şovu açıp çay içeceğiz. Çay demleyeceğim. Mutfak tezgahını şöyle bir sildim. Ee, çaycı vardı. Çaycıyı da temizledim. Şimdi e, kettle olarak kullanıyoruz biz bunu. O yüzden alt <laughs> kısmını güzelce temizledim. Ee, çay demleyeceğiz. Sallama çay almıştım bugün.
Anne.
Efendim birkaç bir şey almıştım.
Efendim? Anne.
Şurada çayımız var. Sallama çay. Ee, eşim şöyle İstanbul'dan getirdik bu Türk kahvesini değil mi?
Plastik. Anne plastik.
Bu özel bir kahveymiş. Bu yapacağız. Tamam.
Plastik.
Bakayım şurada biraz çerezimiz var.
Plastik.
Tamam anneciğim.
Sana mı anne.
Sarı bez, işte tuz. Şu plastik şeylerden aldım. Kullan at yapmak için. Çatal, bıçak, kaşık falan. Şimdi şuraya yastığı koydum. Alya'yı uyutacağım. Televizyonu açtık. Şu aralar Çimen Show izliyoruz. Çimen Show izleyeceğiz. Çayımız, çerezimizle. Şuraya geç, hadi uyuyoruz artık. Çay olana kadar ben seni uyutayım.
Tamam.
Hı hı. Hadi kızım. Şuradan da suyumu alayım da. Hadi gel. Gel gel gel.
Tamam.
Hadi yatıyoruz artık.
Hadi.
Yatıyoruz kızım hadi.
Hadi.
Hı. Ben çay suyunu koyduğuma göre çerezler Fatih'ten aldım.
Günaydın arkadaşlar. Sabah oldu. Biz güzel çayımızı içtik akşam. Alyoş uyudu, biraz keyif yaptık ama saat on iki on iki buçuk gibi yattık uyuduk çünkü çok yorgunduk. E, eşim araba kullandığı için çok yorgundu. Ben de arkadan Alya'ya çok hareketsiz kaldığım için çok yorulmuştum. Vallahi güzel dinlendik, saatlerimiz on. Şimdi eşim e, bir zeytin peynir almaya gitti çünkü biz unutmuşuz. E, sadece domates almışım. Salatalık bile yoktu gerçi markette. Birçok sebzeyi bitirmişlerdi. E, şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltı hazırlarken de ikinci videoma geçeceğim. Ama önce şunu bir kapatayım istedim. Dün gece hiç fırsatım olmadı çünkü. Öncelikle şunu söyleyeyim. Birçok şeyin açıklamasını yapmadım galiba. Ee, burası, bu villa eşimin arkadaşının e, villaları. E, ve sezonu biz açtık. Yani tatil sezonu henüz başlamadı. Biz ilk gelen olduk. Bu yüzden bir tık şey... Anneciğim babam markete gitti, gel. Ee, sezonu biz açtık dediğimiz gibi biz bilerek erken gelmek istedik ki hani o kalabalığa kalmayalım diye. Gayet sakin, gayet güzel. Ee, uzun süredir kullanılmadığı için tabii ki bir tık tozlu bir yerler. Ama sıkıntı değil. Dün güzel mangalımızı falan yaktık. Ben her ihtimale karşı e, kullanacağımız banyomuzu, işte klozetimizi uzun zamandır kullanılmıyor diye şöyle güzel bir çamaşır sularıyla foşur foşur temizledim. Yani kullanabileceğimiz alanları dezenfekte ettik her ihtimale karşı ve güzel bir tatil geçiriyoruz. Şimdi bugün e, şu havuzu doldurmayı planlıyoruz. Diğeri e, doluydu aslında, bize orayı hazırlamışlar. İşte havuzumuzu hazırlamışlar, buzdolabının fişini takmışlar falan. Efendim anneciğim. Tamam, aşağı inelim. Kahvaltı hazırlayalım. Ee, orayı hazırlamışlar bize ama e, ben benim daha rahat bir şeyler yapabilmem için eşim burayı daha uygun gördü. Diğer tarafın havuzunda dün e, kızımı falan havuza soktuk. Tabii diğerine de gidip geliyoruz. Yani şu an ikisi de boş olduğu için ikisinin anahtarı da bizde mevcut. Bir oraya gidiyoruz, bir buraya geliyoruz. Oradaki kettle'ı buraya getiriyoruz mesela. Hangimiz neyin eksiği varsa. Bu şekilde bir üç dört gün geçireceğiz. Bunun açıklamasını yapmak istedim. Şimdi videomu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size de iyi gelen bir video olur. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.